Dünyada büyük bir ekonomik krizin olması Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerini bildirerek Müslümanların bu olayların ardı ardına gerçekleştiklerini gördüklerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur ettiğini anlamalarını sağlamaktadır. Hadislerde haber verildiği üzere Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geldiğini haber veren bu alametlerden biri de tüm dünyada etkili olan büyük bir ekonomik krizin yaşanmasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda ticaretin durgunlaşacağını, herkesin az kazançtan şikayet edeceğini, hayat pahalılığının artacağını, kısaca ciddi ekonomik bunalımlar yaşanacağını bildirmiştir. Hazreti Mehdi aleyhisselam çıkmadan önce milletler arasında ticaret ve yollar kesilecek, insanlar arasında fitneler çoğalacaktır. Hazreti Mehdi'nin zuhurundan, ortaya çıkışından önce piyasanın durgun olması, kazançların azalması olacaktır. Herkesin az kazançtan yakınması, paraları için zenginlerin saygı görmesi olacaktır. İşlerin kesat gitmesi olacaktır. Herkes satamıyorum, alamıyorum, kazanamıyorum diye yakınacak. Bilindiği gibi iki bin yedi yılının Ekim ayında Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanmaya başlanan kriz, yalnızca A B D'yi etkilemekle kalmamış, İngiltere, Almanya, Çin, Macaristan, Polonya, Arjantin, Hollanda, Fransa, Rusya gibi ülkelerin tüm ekonomi piyasalarını sarsıcı şekilde etkileyen küresel bir krize dönüşmüştür. Birleşmiş Milletler bu krizi yüzyılın krizi olarak adlandırmıştır. Kriz onlarca büyük şirketin iflas etmesine, milyonlarca insanın işsiz kalmasına, binlerce insanın evini kaybetmesine, pek çok ülkede üretimin neredeyse durma noktasına gelmesine, hatta ülkelerin iflasına sebep olmuştur. Yoksulluk sadece dünyanın belirli ülkelerini ilgilendiren bir problem olmaktan çıkmış ve modern ülkelerde bile toplumları tehdit eden bir tehlike haline almıştır. Allah Kur'an'da toplumlara bir uyarıcı, bir hatırlatıcı, bir elçi veya bir peygamber gönderdiğinde o toplumları sıkıntı, yokluk ve zorlukla yani ekonomik krizle uyardığını haber vermektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Biz hangi memlekete bir peygamber gönderdiysek, onun halkı yalvarıp yakarsınlar diye mutlaka onları dayanılmaz bir zorluk, yoksulluk ve sıkıntıyla yakalayıvermişiz. Araf suresi doksan dört. Allah elçilerini toplumların kurtuluşu için vesile kılmıştır. Her peygamber, her elçi gönderildiği devrin Mehdi'sidir. İçinde bulunduğumuz ahir zamanda ise insanlığın kurtuluşuna Hazreti Mehdi aleyhisselam vesile olacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde, biz o şahsı Hazreti Mehdi aleyhisselam'ı aramak için geldik ki fitneler onun eliyle sönebilir diye bildirmektedir. Allah nasıl daha önceki kavimleri ekonomik krizlerle uyarıp imtihan ettiyse, ahir zamanda da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının öncesinde büyük bir ekonomik kriz meydana getirmiştir. Allah'ın izniyle bu kriz, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İslam ahlakını dünyaya hakim etmesiyle birlikte tam anlamıyla ortadan kalkacak, yokluğun yerini eşi görülmemiş bir bolluk ve zenginlik alacaktır.